Şurada var. Bu üzüm asmasını yaklaşık 15 sene önce annem dikti buraya. Bizim şaşırdığımız olay ilk defa bu aylarda bugün aralığın biri üzüm vermiş olması. Normalde her yıl Ağustos aylarında falan, Ağustos, Eylül'e doğru veriyordu üzümünü. Duaların, havaların ısınmasıyla, küresel ısınmayla beraber mevsimlikteki değişikliğin bir örneği olsa gerek. Çünkü bu aylarda böyle hem taze tatlı üzüm yemek bize nasip oldu. İlginç bir durum. İlginç durum olduğundan dolayı da tadı da çok güzel. Çok tatlı. Aynı Ağustos, Eylül ayındaki üzüm gibi. Küresel ısınmanın nimetleri diyelim. Öyle düşünüyorum. Çünkü havalar da gayet sıcak gidiyor. Normal mevsimlerin üzerinde bir sıcaklık var. Biz de bundan nasipleniyoruz yani.